Röportajlarımıza devam ediyoruz. Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Mustafa Kemal Danabaş bizlerle birlikte. Kemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok sıcak bir hava var. Sizi de biraz beklettik.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Neler söylemek istersiniz? Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Dediğiniz gibi çok sıcak bir hava var. Ama bugün Fenerbahçe Bayramı, kongre günümüz. Kongre üyelerimiz Fenerbahçe demokrasisine olan borçlarını ödemeye geliyorlar. Önemli bir gün. Bu borcu ödeyeceğiz. Bu demokrasiye bir vazifemiz bizim gelip oylarımızı kullanmak. Bu yeni dönemin başkanımıza, yönetim kurulumuza hayırlı olmasını, Fenerbahçe'mize hayırlı olmasını diliyorum. İlk günkü heyecanı yaşıyoruz. Başkanımız ve yönetim kurulumuz, yeni katılan arkadaşlarımızla beraber camiamıza hak ettiği güzel günleri yaşatmak için elimizden geleni yapacağız. Herkese hayırlı olsun diyorum.
Evet, gerçekten çok güzel bir gün. Böyle kalabalık olmayı ne kadar özlemişiz. Bu pandemi bizi ne kadar uzaklaştırdı. Ve burada bütün gün insanlar görmediği dostlarını gördüler, hasret giderdiler. 3 Temmuz'la ilgili kurulan, oluşturulan Fener yoluna girdiklerinde ve orayı noktaladıklarında insanların gözleri dola dola oradan çıktıklarını gördük. Çünkü yaşadığımız hiç kolay değildi ki bayrağımız da o 10 tane sarı lacivertli çubuklu da 10 seneye atfen yapılmış bir bayrak.
Evet, ben bu 3 Temmuz için kurulan Fener yolunu hafta arası kurulduğu anda ziyaret ettim, gezdim. İnsanın etkilenmemesi mümkün değil. Biliyorsunuz 3 Temmuz tüm Fenerbahçelilerin, tüm camianın kırmızı çizgisi. Ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıktı. Biz ilk günden beri haklı olduğumuzu biliyorduk. Bütün camia biliyordu. Herkes dimdik durdu ve sonunda kazandık. Şimdi kongre üyelerimiz haklı olarak bu Fener yoluna korkunç bir ilgi ve alaka gösteriyorlar. Bu güneşin altında bekliyorlar, ziyaret ediyorlar. O dönemin gazete küpürlerini görüyorlar. O dönemde yaşananları dev ekranlardan seyrediyorlar. Ve bu çubuklu bayrağımızı alıyorlar. 10 senenin her gününün tarihi üzerinde işlenmiş durumda.
Evet.
Herkese teşekkür ediyorum. Herkes bu haklı davaya sahip çıkıyor. Fenerbahçe demokrasisine borcu ödüyor, borcunu ödüyor. İnşallah kulübümüz için, camiamız için hayırlı olur diyorum tekrar. Benim söyleyebileceklerim bu kadar bugün için.
Çok teşekkür ediyoruz Kemal Bey.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olmasını diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim hepimize, tüm camiamıza hayırlı olsun. Evet, röportajlarımıza devam edeceğiz.